Beyler, masanın kuralı gereği rahmetli Maruf'un yeğeni Vedat masaya oturmak için aday oldu. Ama bildiğiniz üzere aday olması demek aramıza katıldığı anlamına gelmez. Masaya oturabilmesi için oy çokluğu gerekir. Şimdi bu konuyla ilgili kim ne söylemek istiyorsa söylesin ve oylamaya geçelim.
Vedat bize Maruf'un emanetidir. Hepinizin bildiği gibi kurallar gereği masamızda biri öldüğünde yerine ya uşaklarından biri ya da yakın akrabalarından biri geçer. E bizim Maruf'un da Vedat'tan başka kimi kimsesi olmadığına göre masaya oturmaya en fazla layık olan Vedat'tır.
Bir seneden beri amcasıyla beraber masanın para işlerini idare eden Vedat bence bu işi iyi götürüyor. Allah'a şükür bir haramiliğini de görmedik. O yüzden adaylığı benim için uygundur.
Benim söyleyecek fazla sözüm yok. Vedat'ı akıllı bir adam olarak bilirim. Adaylığı benim de kabulümdür.
Şu ana kadar konuşan herkes Vedat'ın ne kadar doğru aday olduğunu söyledi. Sandıkçıoğlu onun en ideal aday olacağını söyledi. Malkaralı namuslu olduğundan bahsetti. Nihat da akıllıdır dedi. Ama ve lakin hiç kimse onun adam olup olmadığından bahsetmedi. Derler ki erkek adam ağlamaz. Biz de şöyle deriz. Adam olan karısını ağlatmaz. Bu Vedat bütün evlilik hayatı boyunca benim kızımı hep ağlatmış. Bu nedenle benim gözümde adam değildir. Adaylığını kabul etmiyorum.
Cancal Ağa haklı. Adam gibi adam bir kadını asla ağlatmaz. Ama şu da var. Adamlık sadece o kişinin parasından, gücünden ya da yakışıklılığından gelmez. Bir adamı adam yapan şey sevdiği kadını mutlu etmesi ve ona olan sadakatidir. Ve ondan asla vazgeçmez. Tıpkı benim Cancal Ağa'nın kızını sevmekten vazgeçememem gibi. Yaptığım hatalardan dolayı Berfin Hanım'dan zaten özür diledim. Şimdi de hepinizin huzurunda değerli babası Cancal Ağa'dan af diliyorum.
Affetmiyorum. Affetmeyeceğim.
Beyler, ailevi meseleler masamızın konusu olamaz. Bugüne kadar da hiç olmamıştır. O yüzden biraz evvelki konuşmaların hepsini duymazdan gelmenizi öneriyorum. Bütün bunların üstüne oylamaya geçmeyi teklif ediyorum. Evet.
Red.
Kabul.
Red.
Kabul.
Kabul. Evet beyler, Vedat Benzemez masamızın yeni üyesi olarak kabul edilmiştir. Herkese hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun Vedat'cığım.
Hayırlı olsun.
Beyler, oylama bittiğine göre diğer meseleye geçelim. Cancal Ağa'nın bir müşterisine karayolundan önemli bir sevkiyat yapacağız. İşin başında da Cancal Ağa olacak. Bundan sonrasında kendi anlatsın.
Sevkiyatın akamete uğramadan gerçekleşmesi için gereken bütün tedbirleri aldım. Bu sabah tırlar yola çıktı. Anlaşmamız gereği silahlardan alınacak paraları ben alıp getireceğim.
Ne kadar bir meblağdan bahsediyoruz?
elli milyon dolar.
Şimdi Cancala, ha o kadar çok parayla seyahat edeceksin. Biraz zor olmayacak mı? Ya Erman bir yerlerden bir haber alırsa?
Sandıkçıoğlu haklı. Silahlar yerine paraları almak onun da işine gelir.
Parayı zırhlı araçla getireceğim. Bankaların her gün yaptığı iş. Koruma işini de benim adamlarım gerçekleştirecek.
Olmaz deme aga. Biz de destek çıkalım, adam gönderelim.
Lüzum yok dedim ya. Bu kadarcık işi yapamayacak adam mıyım?
Cancal Ağa her türlü tedbiri aldım diyorsa sorumluluk ondadır. Lafın üstüne laf söylemek olmaz. Tamamdır. Evet arkadaşlar, toplantı bitmiştir.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.